Merhaba çocuklar. Bu dersimizde bölme işlemine tekrar değinmek istiyorum. Bölme işlemini yapmadan önce bölünün basamak sayısını, yani bölme yaparken 45 bölü 9 bir bölme işlemi. Bölünen sayının bölümün kaç olacağını tahmin etmek önemlidir. Yani 45 sayısını 9'a bölürken bölümün kaç basamaklı olacağını bileceğiz. Bunu anlamak için birler basamağına en sağ soldaki 4'e bakalım. 4, 4 küçüktür 9'dan. Öyleyse küçükse ya da eşitse bakın bu ne olur? Bir basamaklı olur. Eğer 9'dan büyük olsaydı bu başka türlü de olabilir. 7 de olur, 6 da olur. Yani 4'ten büyük bir sayıysa bu tek basamaklı. Bölüm tek basamaklı olur. 5 kere 9, 45 çıkarırım 0. Öyleyse bölüm bir basamaklıdır. Bir başka 324. 24 bölü 7. Bakalım. 1, 2, 3 basamaklı bir sayı 7'ye bölümü. Birler en baştaki, en soldaki, en baştaki rakama bakıyorum 3. Bölen sayıya bakıyorum 7. Öyleyse 3 küçüktür 7'den. Öyleyse bu bölümü 2 basamaklı olur. Bu 3 basamaklıysa burası 2 basamaklı olması gerekir. 3'ün içerisinde 7 yoktur. Çünkü 3 küçük 7 büyüktür gösterdiğim gibi. Bunu da aldım. Şimdi 2 basamak birden aldım. 7'nin için 32'nin içinde 7 5 kere versem 7 5 tane 7 35 çok oldu. 4 kere. 4 kere 7 28 kaldı 4 0 4 aşağı 44'te 44'ün içinde 7 5 kere versem 6 kere 7 42 6 kere verdim 7 42 sayısını buldum 2. Şunu anlayacağım. Eğer bölünen sayının en baştaki sayısı bölen sayıdan küçükse kaç basamaklısa 1 eksi. Yani 3 eksi 1 eşittir 2. Bölüm 2 basamaklı olur. Eğer küçükse bir basamaklı olur. Yani ne olur? 2 eksi 1 eşittir 1 basamaklı çıkar bölüm.
Bir başka örnek 735. 735 bölü 3. Bakın 7 büyüktür 3'ten. Yani bunları karşılaştırdığım zaman 7 3'ten büyük olduğu için bu bölüm 1, 2, 3 basamaklı çıkması gerekir. Büyük olduğu zaman bölümün 3 basamaklı olması gerekir. Yani bu neye yarar? Bölümün kaç çıkabileceğini tahmin etme önemlidir burada. Bir iki kere 6 çıkardım, 1 kaldı. 3 aşağı 13'te 4 kere 3 12 çıkardım 1 0 5 aşağı aşağı indiriyorum. Etti 15 15'te 5 kere 15 çıkardım 0. Bakın bölüm 3 basamaklı oldu. Yani bölünen sayının en soldaki baştaki rakam bölen sayıdan büyük ise bölümün basamak sayısı bununla beraber eşit olur. Bu da ne olur? 3 basamaklı çıkar. Yine 322 bölü kaç? Diyelim 7. 7'ye böldüğüm zaman bu küçük olduğu için 3 eksi 1 eşittir 2 basamaklı çıkar bu sayı. Çünkü 3'ün içinde olmadığı için bunu da alıyorum. 32, 4 kere 28, bakın 4 kaldı 47, 6 kere 7, 42 çıkardım 0, 0. 2 basamaklı çıktı. Biz bunları bu şekilde bölmeye en soldaki basamaktan başlarım. Bölme işlemine en soldaki, yani sol tarafta en soldaki basamakta ne yaparım? Başlarım bölme işlemine. Ama yazarken de yine ne yapacağım? 124 bölü 3. Nereden başlayacağım? Bakın en soldaki basamaktan. Birden. Birin içerisinde 3 yok. O zaman bunu da alacağım. Etti 12. 12'nin içinde 4. 1 kere 4 12. Çıkardım 0 0. 4'te 1 kere 4. Çıkardım 0. Bu da 2 basamaklı. Bura 3 basamak. Bura 2 basamak. Niye? En soldaki basamak 3'ten küçük olduğu için. Sağlamasını nasıl yaparım? Evet. Bölüm, bölüm sağlaması. Yani işlemin doğru mu yanlış mı olduğunu anlamak için tersten yapılan bir işlemdir sağlama. Bölünen, bölüm çarpı bölen. Bakın bölüm çarpı bölen. Ne? K artı kalan. Bu da kalan.
Eşittir bölünen sayıyı verir. Yani bununla bunu çarpacağım, bunu ekleyeceğim. Ondan sonra ne yapacağım? Bölünen sayıyı bulayım. Bir bölme işleminde kalan en fazla bölenden, kalan en fazla bölenden bir küçük olması gerekir. Örneğin 501 bölü 5. İyi bakın buraya. 501'i 5'e böldüğüm zaman 5'in içinde 5 bir kere. Bir kere 5, 5. Bu orada çıkardım. Evet. 1 yazdık. 501'i 5'e böldüm bu. Bu 0 indirdim. Olmadı, burada 0 oldu. O zaman bölüme bir 0 atmam lazım. Bu bir bölme kuralıdır. Olmadı yine. Bir aşağı indirdim. Bir indirdim. O zaman bu da bölünmedi. Yine buraya bir 0 atmam lazım. Eğer bu işlemi bu şekilde yapmazsam işlemin sonucunu bulamam. Şimdi sağlamasını yaptım. Bunu buraya yazdım, çarptım. 500 etti. 5 tane 100, 500. Kalan kaç? 1. Bunu da ekledim, topladım. 501 olarak buldum. Şuna dikkat edin. Kalan sayı bölenden en fazla, kalan en fazla bölenden bir küçük olur. Diyor ki bir bölme işleminde işte böldük. Öyleyse en büyük bölünen sayı en büyük kaçtır diye sorduğu zaman bölünen sayı en çok kaçtır dediği zaman, soru sorduğu zaman bölenin kalanı bölenin bir küçüğünü almanız zor mecburiyetindesiniz. Kalan bölenden bir küçük olup eklersen en büyük bölünen sayıyı bulursun. Sıfır olursa en küçük bölünen sayıyı bulmuş olursun. Bir başka anlatayım. Soru şeklinde anlatayım size bunu. Diyor ki bir bölme işlemde bölünen ile bölenin toplamı, yani bölünen artı bölen toplamı, bunları topladık. Kaç etti? 80. Yani bir bölme işleminde şununla şunun toplamı bu bölen sayı, bu bölünen sayı artı 80. Bölüm Eşittir kaç olsun? 15. Evet. Bir problem. Bir bölme işleminde probleme kuruyorum bunu. Bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 80'dir. Bölüm 15 olduğuna göre bölen sayı ya da bölünen sayı kaçtır? Bunları bulun diyor. Şimdi ben bölme işletini yaptım. Bölüm diyor burası 15. Yerine koydum. Bununla bunun toplamı da 80. Burası da 15. O zaman bu sayılar kaçar olur diyor. Soru soruyor bana. Nasıl yapacağım? Ben biliyorum ki bölünen sayı büyük sayı. Bölüneni bölene böldüğüm zaman 15. Yani bu bunun 15 kat fazlası. Burası o zaman bir kat çıkar. Burası da 15 kat. Öyleyse 15 katla bir katın toplamı 16 kat. 15 artı 1 eşittir 16 kat etti. Bu 16 kat neye eşittir? 80'e. Kalan yok. Ona dikkat edeceğiz. Kalan varsa çıkaracağız fazlalığı. Kalan fazlalıktır. O zaman bunun toplamı buysa 80 bölü kaç? 16. 80'i 16'ya böldüğüm zaman 5 kere 5 kere 6 33 elde 8 80 çıkardım. Ne oldu? 5. Bir katın değeridir. Bu bir kattır. Yani 16'da biridir. 5 sayısı bölendir. Bu bölendir. Bir kat bölen. O zaman buraya 5 yazdım. Bölen sayıyı nasıl bulacağım? Bölüm ile böleni çarpacağım. 15 ile 5'i çarptım. 75 etti. O zaman burası da 75. Bakalım işlemin sağlaması. Bölünen sayı 75. Bölen sayı 5. Bölüm 15. Bakalım bununla bunu çarptım 75 etti. Doğru. Bununla bunu topladım 80 etti. İşlem doğru demektir. Kat problemlerinden faydalanacaksınız. Küçüğü her zaman kat problemlerinde küçüğü her zaman bir kat alırsınız. Bir katın değerini bulursanız diğerini rahatlıkla bulabilirsiniz. Yani bir bölme işleminde bölünen ile bölenin toplamı 80, bölüm 15 olarak verilmişse katları toplayacaksın. Bu demektir ki bunu buna böldüğün zaman 15 çıkıyorsa 75 5'in 15 katıdır.
5 bir kattır. 75 15 kattır. Topladığım zaman 16 kat eder. 80'i 16'ya böldüğünüz zaman bir katın değerini bulursunuz. Ondan sonra bir kat bölen sayıdır. Bölümle böleni çarparsınız. Bölünen sayı bulursunuz. Bölünenle bölenin toplamı da 80'i veriyorsa işlemimiz doğrudur. Bir başka problem daha anlatayım. Bu tür problemlerle ilgili bakalım. Diyor ki yine bir bölme işleminde bölünen ile bölenin farkı, bölünen ile bölenin farkı diyor, bakın farkı. Yani çıkarmış. Farkı kaç demiş? 52'dir. 52'dir. Bölüm 11. Bölüm 11. Kalan 2. Kalan 2'dir. Buna göre bölen sayı kaçtır? Bölen soru işareti. Evet. Bir bölme işleminde bölünenle bölenin farkı 52'dir. Bölüm 11, kalan 2'dir. Bölen sayı kaçtır? Hemen bir şekil çiziyorum. Bir bölme işareti çiziyorum. Evet. Bununla bunun farkı 52. Yani bölünen sayıdan bölen sayıyı çıkarırsam kalan 52 oluyor. Bölüm 11. Kalan fazlalık 2. Şimdi burası kaç olur? Burası kaç olur? Bunu bulmak için ne yapmam gerekir? Ben biliyorum ki bununla bunun farkı 11 kat. Yani bunu buna böldüğüm zaman 11 kat. Bu sayı bölünen sayı bölen sayının 11 katı. Çıkardığım zaman çıkarma yapmış 10 katı. 11 eksi 1 eşittir 10. 10 kat. O zaman fazlalık 2. 52'den de 2'yi çıkardım, fazlalığı çıkardım. 50 kaldı. 50'yi de 10'a bölürsem bir katın değerini bulurum. 50 bölü 10 eşittir çıktı 5. Öyleyse burası ne oldu? 5 oldu. Bunu buldum.
Çarptım. Bundan bunu çarpacağım. Burayı bulacağım. Kalanı ekleyeceğim. 11 çarpı 5 eşittir 55. Kalan 2. Bu kalan. 2'yi de ekledim. 57 bölünen sayı. Bölünen sayı. Kaçmış? 57. Bakın işlemi tersten yapalım. 57'yi 5'e bölürsem 11, 55 eder, kalan 2 olur. Öyleyse 57'den de 5'i çıkarırsam 52 kalır. Bir bölme işleminde tekrar ediyorum. Fark diyorsa çıkaracağız. Fazlalık varsa yine çıkaracağız. Bir bölme işleminde bölen ile bölünenin farkı 52'dir. Bölüm 11, kalan 2'dir. Bölünen ya da bölen sayı kaç dediği zaman bu tabloyu oluşturacağım. Verilenleri yerine yazacağım. Burası toplamışsa artı koyacağım. Çıkarmışsa eksi koyacağım. Katları çıkaracağım. Toplamışsa katları toplayacağım. Kural bu. Daha önceden de sizlere bu konuda anlatımda bulunmuştum. Evet. Bu konuyu da bu şekilde ne yapacağız? <coughs> Anlatacağım. Evet. Bir diğer konu bölme işlemleriyle ilgili kurallar ya da problemler karşımıza çıktığı zaman neler yaparız? Örneğin kısa yoldan bölme işlemi 47.000. 47.000. Bunu bölü 10. Bunu bölü 100. Bunu bölü 1000 eşittir. Bakın. Bunu 10'a bölmek demek ne olur? Böldüğüm zaman 47.000 bölü 10, 1 0 sildim. Ne çıkar burada? 4700. Buradan sileceğim. Buradan 2 basamak sildim. 2 0 gitti. 470. 3 0 sildim. Buradan ne oldu? 47 kaldı. 10'a bölürsem bir tanesi gitti. 4700 kaldı. 100'e bölürsem 2 0 gitti. Çünkü yüzde 2 0 vardır. Gitti. Burada. 1000'e bölürsem 3. gitti. Burada da 3'ü gitti. Bakın 47. Kısa yoldan bölme. Yani 10'a bölürsen 1 0 siliyorsun. Hem bölümden, hem bölenden, hem bölünenden, hem de bölen sayıdan. 100'e bölüyorsan 2 0 oradan, yani bölen sayıdan ve bölünen sayıdan sileceksin. Bu kısa yoldan bölme işlemleridir.
Evet, bugünlük dersimiz bölme işlemleri bu kadar anlattığım. Daha ileriki derslerde anlatacağım bölme ile ilgili problemleri, yuvarlama, en yakın onluğa, yüzlüğe yuvarlayarak bölme işlemlerini bir sonraki derste tekrar anlatacağım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.